Okan Karaten o zamanlar 2 yaşındaki kızını parka götürürken İstanbul'un göbeğinde çıkan çatışmanın ortasında kaldı. İlk aklına gelen yavrusuna siper olmaktı. Fedakar baba kızını kurtardı ama başına isabet eden kurşun onu hayattan kopardı. Aile acıları biraz olsun hafifler umuduyla adaletin tecelli etmesini bekliyordu. Ancak çıkan karar üzüntülerini daha da arttırdı. Çünkü çatışmaya adı karışan 9 sanıktan yalnızca biri cezaevinde.
O anda sadece gördüğüm
O sokakta olayın izleri hala var.
korkunç bir şey.
Adalet yerini bulmadığı için ben ilk gün eşimi kaybetmiş gibiyim şu an. İlk günkü acıyla aynı acıyı yaşıyorum.
Yüreğindeki ateş hiç sönmedi Elanur Karaten'in. Karar davasından çıkacak bir sonuç hafifletecekti kaybettiği eşinin acılarını. Ama 9 sanıktan sadece biri cezaevinde şu an.
Yine başsağlığı dileme cüretinde bulundular. Beyaz gömleğini giyen herkes gelmişti. Yani benim için adliyede beyaz gömleğini giyen herkes suçlu olup suçsuzu oynayandır.
Şişli'de geçen yıl Haziran ayında 2 yaşındaki kızını eşiyle birlikte parka götürürken Okan Karaten iki grup arasında çıkan çatışmanın arasında kaldı. Pusetteki kızına siper olurken kurşunların başına isabet etmesi sonucu hayatını kaybetti. Sanıklar karar için hakim karşısındaydı. Okan Karaten'i vuran tutuklu sanık Yunus Aksak 38 yıl hapis cezası aldı. Diğer 8 sanık da çeşitli suçlardan 3 ayla 9 yıl arasında değişen oranlarda hapis cezasına çarptırıldı. Ama tahliye edildi.
Onlar dışarıdalar ve onlarla şu havayı soluyoruz. Yani yarın kimin canını yakarlar, yarın haberlerde ne görürüz hiçbir fikrim yok.
Olayın üzerinden 1,5 yıl geçti ama o sokakta, Yeni Nalbant sokakta olayın izleri hala var. İşte o güçlü silahlardan çıkan mermilerden biri. O kadar yine güçlüymüş ki burada kalın bir boruyu delebilmiş. Ama bunlara rağmen yine de cezasız kaldılar.
Uzi denen bir silahla öldürüldü. Yani yasal olmayan çok kuvvetli bir silahla öldürüldü.
Tetikçilerin arkasındaki onları organize eden çıkar amaçlı suç örgütünün ortaya çıkarılması amacıyla dilekçeler verdik.
Eşim bir çetenin kavgası sırasında hayatını kaybetti.
Kızları ise bugün 4 yaşında ve hala babasının öldüğünü bilmiyor.
Olayı hatırlamaz diye düşünüyorduk ama hayır, öyle bir şey yok. Gayet net hatırlıyor. Dolayısıyla şu an zaten kendisini de tedavi ettiriyorum. Babasının öldüğünü açıklamak zorunda kalacağız psikologlarıyla beraber.
Sokak ortasında çatışanlara verilen bu ceza ise gözü yaşlı eşini bir kez daha bitirdi.
En son duruşmadan bu yana hayır gidemiyorum. Mezarlığa da gidemiyorum. Çünkü kazandık diyemeyeceğim. Umarım bir gün derim. Hala umudum var ama istinaf mahkemesine başvuracağız. İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın acil olarak bu olaya müdahale etmesi gerekiyor. Çünkü güvenliğimizden tamamen onlar sorumlu.
Okan patlatacağım.